Haberin merkezi Show Haber'den iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün gelişmelerini sizlere aktarmak üzere karşınızdayız. Dün Şanlıurfa'daki Esentepe Hudut Karakolu'na P K K'lı hainler roket atarlı saldırı düzenlemiş. Sözleşmeli er İsmet Aybek şehit düşmüştü. Kahraman asker bugün memleketi Gaziantep'ten dualar ve gözyaşlarıyla uğurlandı sonsuzluğa. Aralıksız devam eden terör operasyonlarında ise örgüte ağır darbe indirildi.
Kardeşinin al bayrak örtülü tabutunun ardından feryatlarla, gözyaşlarıyla yürüdü. Acılı ablanın vedası yüreklere kor düşürdü. Sözleşmelier İsmet Aybek Şanlıurfa'da görevliydi. Dün P K K'lı teröristlerin Esentepe Hudut Karakolu'na roket atarlı saldırısında şehit düştü. yirmi üç yaşındaki kahraman şehide veda günüydü bugün, memleketi Gaziantep'te. Ablası biricik kardeşine ölümü yakıştıramadı. Sözleri ok gibi saplandı yüreklere. Gözyaşları sel oldu aktı. Şehit sözleşmeliler dualarla sonsuzluğa uğurlandı. Silah arkadaşları ise şehitlerin emaneti vatan toprağını terörden arındırmaya devam ediyor. Aralıksız süren operasyonlarda Tendürek Dağı bölgesinde hainlerin kullandığı dokuz odalı bir mağara ortaya çıkarıldı. Böylece bölgedeki operasyonlarda şimdiye kadar yüz elliyi aşkın sığınak ve mağara imha edildi. Çok sayıda silah ve mühimmat ele geçirildi. Terörden arananlar listesinde yer alan ikisi yeşil, biri turuncu, biri gri kategorideki beş terörist öldürüldü. Terör örgütüne bir darbede Siirt'te indirildi. dokuz ayda biri gri kategorideki yedi terörist öldürüldü.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ankara-Washington ilişkilerini değerlendirdi. Çözemeyeceğimiz sorun yok dedi. Dış politikadan terörle mücadeleye Amerikan yönetimine bir dizi uyarısı da vardı. FETÖ elebaşının iade edilmesini bir kez daha istedi.
Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nin aralarında çözemeyeceği hiçbir sorun yoktur.
F otuz beş krizi, Yunanistan'a kurulan A B D üsleri, bazı görüş ayrılıkları yaşasak da birçok meselede benzer tutumlara sahibiz dedi Cumhurbaşkanı. Washington yönetimine önemli bir hatırlatma yaptı.
Biz NATO'da beraber miyiz? Öyleyse Türkiye'nin konumu gayet iyi anlaşılmalı, iyi bilinmeli ve kararlar, adımlar buna göre atılmalıdır.
New York ziyaretinin ikinci gününde kürsüdeydi. Türk-Amerikan Ulusal Yönlendirme Komitesi'ne seslendi.
P K K ve FETÖ ile mücadelemizde işbirliği içinde hareket etmesini bekliyoruz. FETÖ elebaşının ve örgüt mensuplarının Türk adaletine teslim edilmesi için girişimlerimizi titizlikle yürütüyoruz.
Terörle mücadele uyarısı yapan Erdoğan komşu ülke Yunanistan'a da sözü getirdi.
Mültecileri Ege'de, Akdeniz'de, denizde boğan bir ülke yok. Tam aksine onları denizden toparlayan bir Türkiye var. Barış için çaba harcayan ve netice alan, siyasi etkinliğe ulaşmış bir Türkiye var.
Cumhurbaşkanı yarın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na seslenecek. Ukrayna Savaşı önceliğinde yer alacak. Öncesinde bir dizi ikili görüşmede de bulundu.
C H P lideri Kılıçdaroğlu Adıyaman ve Malatya'daydı. Önceliğini altılı masa polemiğine veren Kılıçdaroğlu göreceksiniz, birlikte kazanacağız dedi.
Altı lider bir aradayız. Beraberiz. Bu ülkeye demokrasiyi getireceğiz. Hiç kimsenin en ufak bir endişesi olmasın.
Sandık turunda bu kez Doğu Anadolu'daydı. Altılı masa vurgusu yaptı. İktidar iddiasını tekrarladı.
Huzur içinde olun. Asla umutsuzluğa kapılmayın. Türkiye'yi büyüteceğiz. Türkiye'yi güzelleştireceğiz. Türkiye'de herkes kucaklaşacak.
Adıyaman ve Malatya'da halkla buluştu Kılıçdaroğlu. Geçmişte C H P'ye sempati duymayanları da artık bize katılmaya bekliyoruz dedi.
Bizim de eksikliklerimiz varsa onları gidermeye çalışıyoruz. Yeni bir iklimi Türkiye'ye getirmek istiyoruz.
Masada çatlak iddiaları gündemdeyken C H P liderinden birliktelik mesajları geldi.
Altılı Masa'nın liderleri olarak bizler Türkiye'yi huzura kavuşturmak istiyoruz. Türkiye'yi büyütmek istiyoruz. Ve yapacağız, göreceksiniz. Yapacağız.
İYİ Parti lideri Akşener Ankara'nın ilçelerinde esnaf turuna çıktı, halka seslendi. Terörle mücadele mesajları veren Akşener sözü H D P ile işbirliği tartışmasına da getirdi.
Ulan siz kimsiniz de bizi suçlamak kim? Siz kimsiniz?
Terörle mücadele önceliğindeydi. H D P ile işbirliği üzerinden gündeme getirilen iddialara sert çıktı.
Meral Akşener'e Etimesgut'ta P K K'lı ama Batman'da faili meçhulcü diyorlar. Hayatında P K K'ya taş atmamışlar, bize hakaret edebiliyorlar. Sizi gidi yalancı kolpacılar sizi.
Ankara'da esnaf turundaydı Akşener. Etimesgut'ta halka seslendi.
Sayın Bakanım, Ne diyorlar? Bak böyle bağırıyorsunuz, birileri sinir oluyor, yapmayın.
Altılı masa tartışmasına girmedi ama Kürt kökenli vatandaşları H D P'den ayrı tuttu.
Bu can bu bedende durdukça bizi Kürtlerle düşman edemeyecekler. Kürtlere yanlış bir kelime söylemeyeceğiz, söyletmeyeceğiz.
İstanbul'da bir cani iki akrabasını öldürüp ikisini yaraladı. Onu durdurup kimlik soran iki polisi de vurup kaçmaya çalıştı. İstanbul polisi kırmızı alarma geçti. Özel harekat timleri ev ev arama yaptı. Sonunda eli kanlı o cani kıskıvrak yakalanıp gözaltına alındı.
Kimlik soran iki polisi vurdu, koşarak uzaklaştı.
Polis memuru arkadaşlar kimlik rutin uygulama yapıyordu. Ateş ettiler. Polis memuru arkadaş yaralandı, onlar da kaçıp gittiler.
O psikopat aile katliamı yapan bir cani çıktı.
Eşim ölmüş, kızım ağır yaralı, damadım yaralı.
İstanbul'da kırmızı alarm verildi. Özel harekat timleri mağaraları bile basıp saldırganı aradı.
Güven timleri ekipleri yolda uygulama yapıyorlardı. Durumdan şüphelendikleri Güven Güler'i durdurdular ve kimlik sordular. Güven Güler kimlik çıkarı gibi yaptı. Belinden silahını çıkardı ve iki polise ateş etti.
İki kişilerdi. Araç içi değildi, yayaydı.
Saldırgan olay yerinden kaçtı. Bölgeye özel harekat timleri gönderildi.
Olay yerine çok sayıda polis ve ambulans sevk edildi. İki polisten birinin durumu ağırdı ve hastaneye kaldırıldı. Yapılan incelemede polisleri vuran kişinin sabah cinayete karıştığı ortaya çıktı.
Saldırgan önce evinde bir arkadaşını öldürdü. Sonrasında ise buraya amcasının evine geldi. Zile bastı, kapıyı yengesi açtı. Gözü dönmüş o saldırgan belinden silahını çıkardı ve kadına defalarca ateş etti.
O kadarla kalmadı. Belli ki gözünü kan bürümüştü. Eniştesinin kapısına dayandı. Onu ve eşi olan kuzenini vurdu.
Bağımlı olan bir tane arkadaşını vuruyor. Ondan sonra buraya geliyor, sığınmak istiyor. Yukarıdaki dublekse zorla giriyor. Kalkıyor, bu olayı gerçekleştiriyor.
Cinayeti işleyen o cani polise saldırı düzenledikten sonra bir taksiye bindi. Silahını taksicinin kafasına dayayarak sen iyi adamsın, seni çocuklarına bağışlıyorum, öldürmeyeceğim dedi ve o taksiden Güvercintepe'de indi.
Özel harekat destekli ekipler Güvercintepe'de saldırganın peşine düştü.
Bak beni vurmaya çalışıyor, beni planlıyor. Şimdi diyor ki hacıyı öldürmede teslim olmam.
Suç ortağı Fatih'te, o da akşam saatlerine doğru evine yakın bir adreste kıskıvrak yakalandı. Yaralı polisin tedavisi sürerken İstanbul Emniyet Müdürü Zafer Aktaş hastaneye koştu. Silah arkadaşı için kan verme sırasına girdi.
Trabzonspor'a üç iki yenilen Gaziantep Futbol Kulübü kafilesi İstanbul'a gelmek için uçağa bindi. İddiaya göre bordo mavili bazı taraftarlar hakaret edince tansiyon bir anda yükseldi. Uçağı tribüne çeviren kavgaya polis müdahale etmek zorunda kaldı.
Rakip takım taraftarları futbolcularla tartıştı, uçakta kavga çıktı. Trabzonspor maçından üç iki mağlup ayrılan Gaziantep Futbol Kulübü kafilesi Trabzon-İstanbul seferi için uçağa bindi. Uçak tam kalkışa hazırlanıyordu ki iddiaya göre bordo mavili bazı taraftarlar hakarette bulundu, tartışma çıktı. Tartışma büyüdü, kavgaya dönüştü. Bir çocuk korkudan hıçkırıklara boğuldu. Kimse umursamayınca annesi dayanamayıp tepki gösterdi. Araya giren bordo mavili futbolcu Yusuf Yazıcı tarafları yatıştırmaya çalıştı. Arbede polisin müdahalesiyle son buldu.
Kız arkadaşını silahla vurdu, yüzünden yaraladı. Mahkeme ise tabancayı kimin ateşlediği kesin olmadığı gerekçesiyle serbest bıraktı. Ölüm korkusu yaşayan kadının imdadına savcılık yetişti.
Böyle bir aşk görülmemiş.
Erkek arkadaşım tarafından vuruldu.
Kız arkadaşını silahla vurmuş, serbest kalmıştı. Savcılığın itirazıyla o adam tutuklandı.
Kendisinden ayrılmak istediğimi söyleyince bana saldırdı. Önce dövmeye başladı. Ondan sonra da silahını çıkarttı. Ateş etti bana.
Müzisyen Ebru Sultan Bozdağ beş Eylül günü evinde erkek arkadaşı tarafından silahlı saldırıya uğramıştı. Genç adam iddiaya göre kıskançlık krizi geçirmiş, genç kadını yüzünden vurmuştu.
Silahını hasımları olduğunu söyleyerek taşıdığını söylüyordu.
Tabancanın kimin tarafından ateşlendiğinin kesin olarak tespit edilemediği gerekçesiyle adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı mahkemenin kararına itiraz etti. Üstelik şüphelinin olaydan kısa süre önce tabanca satın aldığı belirlendi.
Ailemi öldürmekle tehdit etti beni.
O adam önce gözaltına alındı, ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Genç müzisyen de rahat bir nefes aldı.
İstanbul'da servis ücretleriyle ilgili kriz gittikçe büyüyor değerli izleyenler. Pendik'te oturan bir veli kızını altı kilometre uzaktaki bir okula yazdırdı. Bunun için on yedi bin lira istenince tüketici hakem heyetine başvurdu. Firma sen misin itiraz eden deyip o küçük kızı servisten attı.
Evle okul arasındaki mesafe altı nokta iki kilometre. Benim ödediğim rakam on yedi bin yetmiş T L. Tüketici hakem heyetine başvurdum. Çıkan rakam dokuz bin yedi yüz beş nokta doksan altı T L. Aradaki fark yedi bin üç yüz altmış beş T L ekstra.
Nereden bakılırsa bakılsın fahiş, nereden bakılırsa bakılsın servis vurgunu.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Üstelik altı kilometre mesafe için on yedi bin T L ödeyen veli tüketici hakem heyetine başvurup hakkını aradığı için kızı servisten atıldı, yayan kaldı.
Çocuk neden mağdur edildi, onun hakkında bilgi almak istiyorum.
Bir şikayetiniz olmuş sanırım tüketici hakem heyetine.
Evet.
Bundan dolayı iadeniz yapılmış. Hı hı.
Benden almanız gereken rakam dokuz bin yedi yüz beş T L iken benden on yedi bin yetmiş T L ücret aldınız. Sırf ben haklarımı aradığım için mi benim e, bu konuda mağdur edildim?
Büyük ihtimalle bununla alakalıdır.
Pendik'te oturan Salih Aygül tam altı nokta iki kilometre uzaklıktaki okula kızını yazdırdı. Ama neredeyse okul ücreti kadar servise de ödeme yapınca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin belirlediği tarifeye baktı. Arada yedi bin lira kadar uçurum vardı.
Tüketici hakem heyeti benden alabilecekleri maksimum rakamın dokuz bin yedi yüz beş T L olduğunu, bunun üstünde bir ücreti alamayacaklarını söyledi.
Bu karar servisin bağlı olduğu şirkete de bildirildi. Aile indirim beklerken Salih Aygül'ün kızı servisten indirildi. Çocuğun kaydı silinip ödedikleri para iade edildi. Fahiş ücret talep eden servisçilerin yargı yolunu tıkamak için fatura üzerinde de uyanıklık yaptığı ortaya çıktı.
Servis taşıma bedeli ve hostes ücreti olarak benden sıfır T L almışlar. Fakat özel hizmet bedeli adı altında on yedi bin yetmiş T L.
Servisçiler odası mağdur öğrenci için harekete geçti.
Doğru bir şey değil. Şikayet edilirse öğrenci servisi alınmaz diye bir kural yok.
Türkiye bugün ev sahibinin üç bin beş yüz liradan kiraya vermek istediği yirmi beş metrekarelik tek göz oda bir evi konuştu. Onun güneş giriyor, her taraf şıkır şıkır fayans diye anlattığı ev aslında bir viraneydi. Duruma tepki yağınca ilan siteden kalktı. Ev sahibi de ortadan kayboldu.
Güneş giren eve demiş doktor girmez. Güneş giriyor mu her taraftan? Giriyor. Var mı rutubet? Yok. Her taraf şıkır şıkır fayans her taraf.
Ne harabe dedi ne virane, ona göre saray yavrusuydu. Öve öve bitiremedi.
E, tuvaletin şeyini yaptırdık. Pimapenini yaptırdık. Üç, üç buçuk, dört vereceğiz.
Sosyal medya bugün bir kiralık ilanını konuştu ama Eyüp Sultan'daki o eve ev demeye bin şahit lazımdı.
Sonra giriş. Dolabını koysun, işte çamaşır makinesini koysun, pencereler boyanacak, kapılar boyanacak. Ya bekar odası adı üzerine yani. Böyle yerlerde biz kendim oturdum ben yedi sekiz sene.
İşte sosyal medyanın da gündemine düşen üç bin beş yüz liraya kiralık ilanı verilen o ev aslında sözde ev demek gerekir. Çünkü yirmi beş metrekare tek bir odadan oluşuyor. İçi ise adeta ahırdan bozma.
Sen soruyorum, gözünde görüyorsun. Güneş giren eve demiş doktor girmez. Güneş giriyor mu her taraftan? Giriyor. Girdiğine göre de var mı rutubet? Yok. Her taraf şıkır şıkır fayans her taraf. Bir temizlik işte çamaşır suyuyla yaşanır yani burada.
Ev yirmi beş metrekareydi ama gerekirse dört kişi de sığardı, yeter ki kirası ödensindi.
Bura bekar olduğu için dürüst olmak lazım. En az üç dört kişi. Bir kişiye bu ağır gelir.
O ev sahibi sosyal medyadan tepki yağınca ilanı siteden kaldırdı, kendi de ortadan kayboldu.
üç, üç buçuk diyoruz ama düzgün bir adam olursa vereceğiz. Bir iki kişi, üç kişi kalacak şekilde temiz arkadaşlar.
Minare yenileme inşaatında çalışan işçiler ağır taş parçalarını taşımak için öyle bir yöntem kullandı ki görenlerin yüreği ağzına geldi. İşçilerin canlarını hiçe saydığı o anlarla devam ediyoruz.
İpe tutunup iskeleden atladılar. Minarenin tepesine taş parçalarını böyle taşıdılar. İnşaat işçileri işlerini kolaylaştırdı ama canlarını tehlikeye attı. Kağıthane'de bir caminin minaresini yenilemek için çalışan işçiler fizik bilgilerini konuşturdu. Makara kurup ip sardılar. Sonra da bir ucuna onlarca kilo ağırlığındaki taşı bağladılar. İskeleye çıkan işçiler de sırayla metrelerce yüksekten ipe tutunarak aşağı atladı. Bu yöntemle taşları birer birer minarenin tepesine taşıdılar. Canlarını hiçe sayan işçiler yürekleri ağza getirdi. Bir kaza yaşanması işten bile değildi. Neyse ki korkulan olmadı ama görüntülerin ortaya çıkmasıyla müteahhit işlerine son verdi.
Ümraniye'de elektronik cihaz satan bir dükkan güpegündüz soyuldu. Yüz binlerce liralık vurgun yapan hırsız güvenlik kameralarını bile çaldı. Ama yine de o kameralara yakalanmaktan kurtulamadı.
Bunların hepsini kesmiş. Bunlar kamera kabloları.
Sabahleyin de geldik. Şoka uyandık yani. sekiz metre bir mesafe var. O mesafeden yukarıya tırmanmış.
Ağaca tırmandı, küçücük pencereden güpegündüz dükkana girdi, beş yüz bin liralık vurgun yaptı, güvenlik kameralarını bile çaldı.
Çip, e, telefon bordu, tablet bordu, beş yüz altı yüz bine yakın mal çaldı. sekiz on tane çalışan insanız, hepimizin emeği gitti. Şu an işleyeceğimiz mal yok. Çünkü hepsi çalındı.
Maskeli ve kapşonlu hırsız çaldıklarını tek tek kolye doldurdu.
Bir tane koli bırakmış sadece, götürememiş. Herhalde aceleye mi geldi, ne olduysa. Buradan atlıyor. Çok soğukkanlı. Buraya bir şey seriyor. Yastık mastık bir şey seriyor ki işte şurada komşular duymasın diye. Atıyor bütün malı.
Bir hırsız Ümraniye'deki iş hanının içinde bulunan bir dükkanı gözüne kestirdi. İşte bu küçük pencereye ulaşabilmek için sokaktaki ağaca tırmandı. Yaklaşık sekiz metre kadar yüksekliğe ince dallara basarak ulaştı ve küçük pencereden içeriye girdi.
Küçücük pencere. Normal bir insan sığmaz.
Maddi zararımız fazlasıyla büyük.
Hırsız işte bu küçük pencereden içeriye girdi. Hatta duvarda ayak izlerini de görmek mümkün. İlk iş olarak güvenlik kameralarına bağlı olan işte bu ana kabloları kesti. Daha sonra dükkanın içinden beş yüz bin liralık mal çaldı ve o mallarla birlikte dükkanın içinde bulunan bazı güvenlik kameralarını da götürdü.
Kayıt cihazını almış. Güvenlik kameralarını bile çalmışlar.
Sonucunda bulunmasını umuyoruz.
Bana boş fiş ver diyen yolcunun falçatalı saldırısına uğramış, şah damarının hemen üstünden yaralanmıştı. O taksici bugün Show Haber'e konuştu. Bakın o dehşet anlarını nasıl anlattı.
Taksiden indiği zaman sert bir şekilde kapımı çarptı. Ben zaten emniyet kemerini dahi açmamıştım. Direkt falçatasını açtığı gibi boynuma vurdu.
Müşteri boş fiş istedi, taksici vermedi, sonra da olanlar oldu. O müşteri taksiciye falçatayla saldırdı. İşte boynundan, şah damarının hemen yanından yaralanan taksici Recep Acar'ın yanındayım.
Şah damarıma gelip şah damarımı, gözüme, her taraf... Yani bu şahıs beni yaralamak amaçlı değil, öldürmeye teşebbüs saldırdı.
Bakın o dehşet dolu anları nasıl anlatıyor.
Bu şahsın tamamen taksicilere bir garezi varmış gibi. Yani bu normal bir yolcu değildi.
Adama, adamın bir çarpmadı ensesinden.
Beş çocuk babası Recep Acar dört yıldır taksi şoförlüğü yapıyor. Geçtiğimiz cumartesi gecesi Mecidiyeköy'den bir yolcu aldı.
Ön tarafta oturuyordu. Evet, benim yanımda oturuyordu. İki kolunda dövmesi vardı. Tıraşlıydı. Uzun boylu, beyaz tenli.
Bağcılar'da yolcu indi. İnerken de fiş istedi.
yüz beş lira taksimetre fişini verdim ona.
Ama iddiaya göre o yolcu bir tane de boş fiş istedi.
İkinci fişi ben veremiyorum dedim. Çünkü biz taksimetre karşılığında fiş veriyoruz. Siz taksiciler hep böyle yapıyorsunuz. Küfürlü konuşmaya başladı. Ne yaparsın lan falan gibisinden konuştu. Yan tarafıma gelip falçatayı çıkardığı gibi boynuma salladı.
Recep Bey ölümden döndü çünkü o falçata darbeleri tam da şah damarının yanına isabet etti. Bakın boynunda yaralar var, boyunlukla duruyor. Başının üstünde, alnında yine yaralar var.
iki milim şah damarımdan yukarıda kesilmiş. Kan kaybından da ölebilirdim. Resmen bu insanları taksicilere karşı kışkırttılar. Bizim üzerimize salıyorlar resmen.
Daha yeni taburcu oldu. Durumu ne olacak daha belli değil ama önümüzdeki birkaç ay Recep Bey çalışamayacak, ekmek parasını kazanamayacak.
O falçatalı saldırganın bir an önce yakalanmasını istiyorum. Meslektaşlarımıza da zarar verebilir.
yedi bin kişinin katıldığı sünnet düğününde beş yaşındaki Mehmet Miraç'a küçük bir servet takıldı. Sıkı durun, rakamı söylüyorum değerli izleyenler. Tam beş milyon iki yüz yetmiş bir bin lira.
Digor'a yakışan bir sünnet oldu.
Minik yavrumuzun güzel gününden, mutlu gününde hepimiz bulunduk. Gelenek görenek bizim yöremizin.
yedi bin davetlinin katıldığı düğünde sünnet çocuğuna tam beş milyon iki yüz yetmiş bir bin lira takıldı.
Yaklaşık yirmi iki yıldır bu sektördeyiz ve binlerce düğün organizasyonu gerçekleştirdik. Dün bir ilk yaşanıldı.
Aile o rekor rakamı bile az buldu.
Bizim beklentimiz yedi ile yedi buçuk milyon arasıydı.
Kars'ın Digor aşiretinden Bulgan ailesi beş yaşındaki oğulları Mehmet Miraç için İstanbul'da dillere destan bir sünnet düğünü yaptı.
İnsanlar gitmek istemiyorlardı.
Dün akşam saatlerinde işte bu düğün salonunda bir rekora imza atıldı. Sünnet düğünü davetlileri beş milyon iki yüz yetmiş bir bin lira değerinde takı takarak rekora imza attı.
Türkiye'nin bütün kesimlerinde insanlar vardı. Akım akım vardı. Hatta salonumuz yetmedi.
Halaylar çekildi, oyunlar oynandı, etrafa deste deste banknotlar saçıldı.
yedi bin katılım vardı. Dışarıda daha çok insanlar vardı.
Takılan paralar tek tek sayıldı, toplanan rakam beş milyon iki yüz yetmiş bir bin lirayı buldu.
Altınlar dışında, altınlar bizde, altınlar sürpriz.
Dünyanın gözü bugün İngiltere'deydi. Kraliçe Elizabeth ölümünden on bir gün sonra görkemli, görkemli olduğu kadar da hüzünlü bir törenle son yolculuğuna uğurlandı. Dünyanın dört bir yanından gelen beş yüze yakın lider ve üst düzey devlet yetkilisi kraliyet ailesini yalnız bırakmadı.
Londra Köprüsü yıkıldı. İngiltere kraliçesini son yılların en görkemli cenaze töreniyle sonsuzluğa uğurladı. Tabutunun üstüne asası, altın küresi ve tacı yerleştirilmişti. Bir de sevgi ve adanmışlıkla dolu anısına yazılı not dikkat çekti. Kral Charles annesine duygularını böyle ifade etmişti. Kraliçe ikinci Elizabeth'in naaşı çocukları, torunları ve kraliyet muhafızlarının eşliğinde Westminster Sarayı'ndan son yolculuğuna çıktı. Cenaze töreni iki bin davetlinin katılımıyla tarihi Westminster Abbey Kilisesi'nde yapıldı. Kral Charles duygusal anlar yaşadı. Gözler bir yandan da ailenin asi prensi Harry'deydi. Dün babası sadece on beş dakikalığına izin vermiş, babaannesinin başında üniformasıyla nöbet tutmuştu. Bugün kilisede sivil kıyafetleriyle görüntülendi. Dünyanın dört bir yanından beş yüze yakın lider ve üst düzey devlet yetkilisi kraliçeye veda etmek için oradaydı. İngilizler son yetmiş yılın en büyük, en acı cenaze töreni için saatler önce yerini almıştı. Veda kolay olmadı. İki dakikalık saygı duruşunun ardından kraliçenin naaşı alkışlar ve gözyaşlarıyla Windsor Kalesi'ne doğru yola çıktı. Kraliçe Elizabeth'in naaşı geçen yıl hayatını kaybeden eşi Prens Philip'in yanına defnedilecek.
Makyajlarını yaptılar, en şık kıyafetlerini giydiler. Türkiye'nin dört bir yanında buluşup topuklu ayakkabılarıyla pedal çevirdiler. O rengarenk görüntülerle devam ediyoruz şimdi.
Çok güzel, çok keyifli.
Şu anda bu bisiklet turu bütün dünyada devam ediyor.
Müzik, dans, spor hepsi süslenip en şık elbiselerini giydi, topuklu ayakkabılarıyla doğa için pedal çevirdi.
Şapka ördüm, elbisemi hazırladım, bisikletimi hazırladım ve geldim.
Adı süslü kadınlar ama aslında kafamız süslü, üzerimiz değil.
Süslü Kadınlar Bisiklet Turu bu yıl dokuzuncu kez düzenlendi.
Kadının gücünü göstermek diyorum ben.
Farkındalık yaratmak, bisiklet kullanımını arttırmak.
Kadınlar Türkiye'nin dört bir yanında Dünya Otomobilsiz Kentler Günü için toplandı. Rengarenk kıyafet ve makyajlarıyla karnaval havası estirdi.
Kadınların herhangi bir toplumsal baskı altında kalmadan bisiklet sürebileceğini de göstermek istiyoruz.
Kilometrelerce süren bisiklet turu müzik ve dansla bitti.
Bu kadar eğlenceli, bu kadar renkli kadını bir arada görmek mümkün değil. Beylere de tavsiye ederim, gelsinler.
Haftanın ilk gününde hemen sizlere Show Haber WhatsApp ihbar numaralarımızı hatırlatalım. İhbarat telefon numaralarımızı sıfır beş dokuz altı iki yüz altmış altı doksan çift sıfır, sıfır beş dokuz altı iki yüz altmış altı doksan sıfır iki. Değerli izleyenler, bu akşam da bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine gelişmeleri aktarmak üzere karşınızda olmayı umuyoruz ve her zaman dediğimiz gibi akşamınız güzel olsun. Hoşçakalın.